Merhaba sevgili akrepler. Bugün on Eylül Salı, Mars günündeyiz. Bugün iş dünyasından bir tanıdığınızla özel bir program yapmış olabilirsiniz. Bir süreliğine gizli tutacağınız bir plan için destek sözü alabilir, ciddi bir birlikteliğin temellerini atabilirsiniz. Yapacağınız değerlendirmeler başka işlerde de size yol gösterecek. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on Eylül Salı, Mars günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Günün ilk saatlerinde Ay Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Bu nedenle sabah saatlerinde kendimizi daha iyimser, neşeli, mutlu hissedebiliriz. Manevi ve ruhsal konular bugün biraz daha öne çıkabilir. Ailemiz ve sevdiklerimizle ilgilenmek, yardım faaliyetleri yapmak için uygun bir gündeyiz. Öğlen on iki yirmi ikide Ay Güneş'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek ve gün boyu boşlukta kalacak. Karşı cins ve otorite kavramları ile ilişkilerimiz bugün daha olumlu ve verimli ilerleyebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.